Herkese merhaba, ben Büşra. Bugünkü videom Erasmus hakkında olacak. Erasmus nedir? E, nasıl yapılır? Ben nasıl yaptım? Bu konu hakkında konuşacağım. Daha fazla bilgi için lütfen video izlemeye devam edin. Erasmus nedir? Erasmus e, müthiş bir deneyim. E, gerçekten herkesin yapması gereken, bütün öğrencilerin bu duyguyu tatması gereken müthiş bir özgürlük, müthiş bir deneyim arkadaşlar. Ee, Avrupa, Avrupa'daki üniversitelerle sizin kendi üniversitenizin yaptığı bir anlaşma doğrultusunda sizi oraya gönderiyorlar. Oradaki öğrenciler de sizin üniversitenize gelebiliyor. Yani tamamıyla bir değişim programı ve iki tane bunun hareketliliği var. Birincisi öğrenim hareketliliği, ikincisi de staj hareketliliği. Staj hareketliliğinde üç ay gibi bir sürede hakkınız var. Orada ama stajınızı yapacağınız yeri kendiniz buluyorsunuz. O şekilde gidebiliyorsunuz. Peki öğrenim hareketliliği. En çok tercih edilen bence bu. Çünkü orada altı ay gibi bir sürede kalabiliyorsunuz. Yani isterseniz güz dönemi, isterseniz bahar dönemi, isterseniz oraya gittiğiniz zaman da bunu uzatabiliyorsunuz. Zil çaldı. <laughs> Peki Erasmus nasıl yapabiliriz? Erasmus nasıl yapılır? Erasmus'un nasıl bir şartı var? Erasmus'ta şöyle bir şart var arkadaşlar. E, İngilizce seviyenizin belli bir şartı var. İngilizce sınavı yapıyor her üniversite. E, kendisi yapıyor bu sınavı. E, her üniversitenin kendisi, kendi İngilizcesi de zaten kendi öğrencilerin seviyesini belirliyor. E, bu şekilde mesela bizim üniversitemiz yetmiş ve üstü alınmasını istiyordu o sınavdan. E, siz eğer o, o sınavdan yetmiş ve üstü alabiliyorsanız gidebiliyorsunuz. Peki e, Erasmus'a gitmenin iki şekli var. İki şekli var. Birincisi hibeli şekilde gidebiliyorsunuz. İkincisi de hibesiz şekilde gidebiliyorsunuz. Şimdi hibeli şey, şu şekilde kazanabilirsiniz. Not ortalamanızın yüksek olması gerekiyor ve İngilizce sınavınızın da yetmiş ve üstü ve hatta bir tık bir tık böyle üstü olması gerekiyor ki hibeli kazanabilirsiniz. E, hibeli kazanmak için her üniversite kendi fakültelerine ayırıyor ve atıyorum ilk on kişiye veriyor, ilk beş kişiye veriyor. E, kaç kişiye veriyorsa ona göre siz o sıralamadan not ortalamanız ve İngilizce sınavınızın, sınavınızın ortalamasıyla o e, sıralamaya girerek e, hibeli olup hibeli olmadığınız belli olabiliyor. İlk olarak Erasmus koordinatörlüğüne e, bir form doldurmanız gerekiyor. E, bu form bu doldurma doldururken de mesela ben staj hareketliliği ve öğrenim hareketliliğini işaretlemiştim. E, mesela ben hibeli olarak kazandım. Hibeli olarak kazandığımda ilk olarak önce, önceliğinizi seçiyorlar. Önceliğinizi seçtiğiniz zaman e, şu şekilde oluyor. Diğer e, puanınızdan on puan düşürüyorlar. on puan düşürdüğünüz zaman da eğer ilk ondaysanız o zaman ikisi de hibeli oluyor. Benim mesela on puan düşürdükleri zaman staj hareketliliğinde e, hibesiz çıkmıştı. E, ve şeyde öğrenim hareketinde hibeli olarak gittim zaten.
Peki şu şekilde söyleyeyim. Bu başvuru kısmında başvuru zamanı çok önemli. E, bunu altını çizmek istiyorum. Çünkü şöyle bir şey olmuştu. Mesela ben üçüncü sınıfta gitmek istemiştim. Ama e, üçüncü sınıfta gitmek istiyorsanız eğer ikinci sınıfta e, sınava girmeniz gerekiyor. Hani bunu bir sene öncesinden yapmanız gerekiyor. Bu yüzden e, o tarihlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela ben e, dördüncü sınıfta, <laughs> ben niye hep ikiye gösteriyorum? Ben dördüncü sınıfta gittim. E, dördüncü sınıfta ilk döneminde, güz döneminde Erasmus'taydım. Yani dördüncü sınıfta da Erasmus yapılabiliyor. E, ama derslerinizin eşleşmesi çok önemli. Neden önemli? Çünkü e, dersiniz uzayabiliyor, sınıfınız uzayabiliyor. Yani çünkü yılınız uzayabiliyor. Gerek var mı? E, Erasmus için değer mi? Değer. Ama gerek var mı? Yok. Gerek yok. O yüzden e, üniversite seçmeleriniz çok önemli bundan dolayı. E, derslerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi üniversitede hangi bölüm var? Sizin bölümünüz olmayabiliyor. Mesela ben e, ilk tercihim Amsterdam'daki bir üniversiteydi ve olmuştu da. Ama benim bölümümdeki dersler orada olmadığı için e, olmadı. E, o yüzden ben mesela Polonya'daki bir üniversiteyi tercih ettim. Çünkü derslerimiz uyuşuyordu. E, derslerimi, bütün derslerimi eşleştirdim. E, bölüm hocama imzalattırdım ve bu şekilde karşı üniversiteye geç, geçiyorsunuz, gönderiyorsunuz. Şey diyorlardı, Büşra asıl olay e, kazandıktan sonra başlıyor. Evet, gerçekten asıl olay kazandıktan sonra başlıyor arkadaşlar. Neden öyle diyorsun Büşra derseniz de e, çünkü o kadar evrak işleri oluyor ki ve benim benim çok sıkıntılı olmuştu. Sürekli e, evrak işleri olmuştu. Sürekli kabul edilmiyor. Ondan sonra bir şekilde bir şeyler yanlış oluyor falan. Çok sıkıntıydı. Asıl olay e, evrak işlerinde başlıyor arkadaşlar bu yüzden. E, ama olsun, o da geçiyor, o da bitiyor. E, siz oraya işte e, öğrenim hareketliliği için bir form veriyorlar okuldan size. Siz onu dolduruyorsunuz. Daha sonra karşı okula mail olarak atıyorsunuz. Ondan sonra onlar size onaylandığına dair bir kabul mektubu yolluyorlar. Bu kabul mektubu en çok beklenen şeylerden bir tanesidir. Gerçekten kabul mektubu bir ay içinde de gelebilir, beş gün içinde de gelebilir. Sizin okulunuza bağlı bir olay bu. Aslında mesela bunu ıslak imzalı şekilde yolluyorlar. Mesela bizim Polonya'dan bir ay içerisinde falan geldi sanırım. O şekilde hatırlıyorum. O kabul mektubuyla siz daha sonra vize almaya geçiyorsunuz. E, vizeyi ben V F S Global'le almıştım Altunzade'de.
Gayet kolaydı. Yani hiçbir şey yok yani. Çünkü siz Erasmus'a gideceksiniz. Karşıdan size kabul edilen bir üniversitenin kabul mektubu var. Ben direkt e, onu göstermiştim. Ama şu var, vize almada da bundan kısaca da bahsedeyim. E, belli bir bankada paranızın olması gerekiyor. Bu yeni bir şey galiba. E, hani gittiğiniz üniversiteye göre e, belli bir bankada kendinizin paranızın olması gerekiyor. Hani oraya gittiğiniz zaman, e, şimdi hibeyi de hemen vermiyorlar. Hibeyi bir ay önceden falan yatırmıyorlar. Siz oraya gittikten sonra yatırıyorlar hibeyi. Bu yüzden siz oraya hibe yatana kadar e, ne kadar işte belli bir paranızın olması gerekiyor ki hani siz oraya gittiğiniz zaman e, bir sıkıntı yaratacak mısınız? Orada geçinebilecek misiniz? Bunu da göz önüne alarak size vizeyi o yüzden e, şey yapıyorlar, veriyorlar. Ama işte belli bir paranız olması gerekiyor. Kabul mektubunuzun olması gerekiyor. Bunun gibi şeyler. Vize dönemi de bu. E, hibe konusuna geçersek, hibe konusu bence en çok merak edilen konulardan bir tanesidir. Ben çok merak ediyordum çünkü. Hibe şu şekilde anlatayım. Ülkeler var. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grup, yani altıncı grup falan filan bayağı var. E, siz hangi gruptaysanız ona göre size hibe veriyorlar. Aylık hibe olarak gösteriyorlar bunu. Polonya mesela e, üçüncü ülkelerde falandı. E, üçüncü ülkelere, e, üçüncü ülke olarak geçtiği için Polonya. E, bir de zloty e, birimi, onların para birimi zloty. Yani bizim paramıza bire bir buçuktu. Şu an daha fazladır. Yani ikiyi geçiyordur eminim ki. Bakmadım ama geçiyordur. Ondan dolayı olduğu için bize aylık üç yüz euro vermişlerdi. Yani üç yüz euroyu tabii aylık yatırmıyorlar bunu. Ee, mesela bin euro yatırıyorlar. bin euro yatırmışlardı. bin euro yatırıyorlar size. Ee, geri kalan yüzde onunu, yüzde seksenini yatırıyorlar. Geri kalan yüzde onunu da e, siz ülkeye döndüğünüz zaman eğer bütün derslerinizi verdiyseniz, e, herhangi bir zorluk, herhangi bir yarım bırakmadıysanız döndüğünüz zaman siz o döndüğünüz zaman bir evra e, üniversitedeki koordinatörünüze tekrar veriyorsunuz. Onlar da e, işte gereken yerlere iletiyorlar ve sizin de geri kalan yüzde onunuz e, yatıyor hesabınıza. Bu şekildeydi. Polonya'ya gittiğim zaman herhangi bir zorluk yaşadım mı? Yaşadım tabii. <laughs> Çünkü çok farklı insanlar var. Çok farklı şeyler var. Ama en çok güzelliğini yaşıyorsunuz. Gerçekten bambaşka bir şey. Yani videoyu çok böyle uzatmak istemiyorum. Ama yani Erasmus bence herkesin yapması gereken bir değişim programı. Ya hatta böyle şey diyorum, hatta yüksek lisans yapıp da tekrar bir Erasmus'a gitsem mi diye düşünüyorum. Erasmus hakkında çok fazla bilinen yanlış şeyler var.
Mesela dördüncü sınıfta gidilemez. Hayır, ben dördüncü sınıfta gittim. Erasmus'ta tax free alınamaz. Hayır, ben tax free de aldım. Erasmus'ta aldığımız şeyleri tax free şekilde aldım. Yani Erasmus'a gidenler alamaz diye bir şey yok. Ee, ne bileyim mesela Erasmus'ta size yurt ayarlamıyorlar. Benim benim üniversitemdeki, yani Czestochowa'da yaptım ben, Polonya'da Czestochowa University diye. Onların gayet yurdu vardı. Ben o yurtta da kaldım. Ee, tabii ki belli bir ücret karşılığında yurda para veriyorsunuz. Aylık işte kaç paraysa ona göre işte mesela bizim üç yüz on zloty'ydi. Yani beş yüz elli T L falan geliyordu. Aylık ona o şekilde veriyorsunuz. Yani e, gayet aslında size üniversiteye git, oradaki Erasmus'a gittiğiniz zaman size çok kolaylık sağlıyorlar. E, derslerim mesela benim eşleşmişti. Gayet mesela derslerime de gidiyordum. Ama mesela şöyle bir şey oluyordu. Şimdi bir yere gideceksiniz. O hafta o gün derse ben gelemeyeceğim. Pazartesi günü derse gelemeyeceğim. E, hocaya söylüyordum. Diyordum ki hocam işte şuraya gideceğim falan filan. Hani e, işte gelmesem sorun olur mu? O da iyi diyordu. Hani böyle gıcıklık yapan, size zorluk çıkan insanlar olmuyor. Çünkü siz Erasmus'tasınız, bunu biliyorlar. Ve gayet de hani, e, hani şey değillerdi, çok anlayışlılardı. Benim hocalarım en azından öyleydi. E, bu yüzden Erasmus hakkında e, kısaca bilgi verirsem bu şekildeydi Erasmus'um. E, güzel bir serüvendi benim için. Gerçekten hep böyle unutamayacağım arkadaşlıklarımın olduğu, unutamayacağım anılarımın olduğu, e, asla belki bir altı ayım olmayacak, e, gezebileceğim, aynı zamanda hani yurt dışında e, hani hem okuyup hem gezebileceğim. Çünkü ben e, bayağı böyle hani yirmi şehirden fazla şehir gezdim. Hani on dört ülke gezdim. E, bunun hakkında da farklı, farklı bir video çekeceğim zaten. Gerçekten mükemmeldi. E, Polonya konum olarak gerçekten mükemmel. Neden insanların Polonya'yı seçtiğini şu, şuradan anlıyorum. Hem ucuz, yani, yani ucuz demeyeyim de, yani bizim para birimimize en yakın olan, eskiden hatta düşükmüş bizim para birimimizden ama şu an e, ekonomimizden dolayı ötürü ne yazık ki e, şu an bizden yüksek de olsa bize en yakın e, para birimine sahip olan, e, konum olarak mükemmel bir konumda olan, biz otobüsle e, Almanya'ya gidiyorduk. İşte uçakla altmış T L'ye e, Norveç'e gitmiştim falan. Yani mükemmeldi gerçekten konum olarak Polonya mükemmel. E, en çok tercih edilenler noktalardan biri olduğu bence bu yüzden. Hani Erasmus'a mı gittin, Polonya mı falan diyorlar. Ondan ötürü olduğunu düşünüyorum. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Güle güle.